Benimle düzgün konuş. Ya bu olanlarda benim suçum ne?
Niye kapında dolanıyor o zaman hala o herif? Ha? Ya evliyim desene. Kaan'ı seviyorum desene ya.
Demedim ben bunları değil mi Kaan? Demedim. Ya Kaan ben senin karınım karın. Benimle böyle saçma sapan konuşamazsın.
Birlikteler değil mi? Ha? Söyle hadi, birlikteler mi?
Ne bileyim ben?
Boşuna uydurmuyorum ben bunları. Kocan karşıma geçip Handan'ın gözlerine iyi bak, orada sadece beni göreceksin dedi.
Doğru söylemiş. Ben de yıllarca kocamın gözünde senin nişanlını gördüm.
Efendim? Birinin aklına geldi de yanlışlıkla beni mi aradın bakalım?
Neredesin Ada?
Dağıtıyorum. Eğleniyorum, coşuyorum, içiyorum. Çok güzel, anladın mı?
Sen benden oğlumu çaldın. Sen benden Emre'mi çaldın. Çocuğumu çaldın. Emir yaptın. Yanımda, yanımda ama ona ulaşamıyorum. Başka bir kadın yüreğini ele geçirmiş. Ben ulaşamıyorum. Senden nefret ediyorum.
Bir sevgilin olduğu şimdi mi aklına geliyor? İçeride başkasıyla görünce mi?
Evlendiğini söylediler. Seni unuttu dediler. Seni sevmiyor dediler. Evlendiğini söylediler bana. Beni unuttuğunu söylediler Handan. Beni sevmediğini söylediler Handan.
Sen de inandın öyle mi? Ne büyük aşk. İki çift söze inandın öyle mi?
Handan.
Handan nerede? Nişanlım nerede?
Nişanlını burada mı arıyorsun? Nişanlıyım. Evleneceğim.
Handan. Bak o adamın sana dokunduğunu düşündükçe. Handan. Handan sakın evlenme o adamla. Handan sakın evlenme.
Onu seviyorum.
Handan.
Kıskanıyorsun değil mi? Güvenilir, dürüst bir adam çünkü. Beni her şeyimle seviyor.
Handan yalan söylüyorsun. Bak beni üzmek için söylüyorsun.
Beni o senin gibi yarı yolda bırakıp gitmez. Öyle bir değil o.
Handan.
Zaten bunu istemiyor muydun anne? Muradına erdin işte. Ömer Handan'la gitti.
Handan. Eli silahlı adamın teki o. Beni öldürmeyi bile denedi.
Yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum. Şimdi yalanlarını da al git buradan.
Dizi ATV'de izlenir.